Amel defteri nedir? İnsanın dünya hayatında yaptığı iyi ve kötü, bütün işlerin, sözlerin kayıt edildiği defter. Bu defter sesli bir film misali, insanın her türlü hal ve hareketini, konuşmalarını zapt eden bir defterdir. Bu kayıt ve zabıtlarla insan ahirette hesaba çekilecek. Bu defter insanın leh veya aleyhinde bir şahit olacaktır. Kur'an'da kitapçı olarak zikredilmektedir. Dünya hayatında devamlı olarak insanla beraber bulunan ve onun yaptıklarını kaydeden melekler vardır. Kur'an-ı Kerim bu melekler hakkında şöyle buyurur. Halbuki üzerinizde gözetleyici melekler var, şerefli yazıcı melekler. Her ne yaparsanız bilirler. El-İnfitar Suresi on on iki. Yo, insan, her ne söz söylerse muhakkak yanında hazır bir gözcü vardır. Kaf, yirmi altı. Amel defterine insanın yaptıklarını yazan meleklere hafaza, hafıza melekleri veya kiramen katibin, şerefli yazıcılar yahut van rakib atida denmiştir. Her insana kendi amel defteri ahiret gününde verilecek ve insan kendi yaptıklarını orada bizzat görüp okuyacaktır. Defterleri sağ tarafından verilen kimseler cennetlik bahtiyarlar, sol tarafından veya arkasından verilen kimseler ise cehennemlik bedbahtlar olacaklardır. Bahtiyarların hesabı ya çok basit geçecek veya onlar hiç hesaba çekilmeyecek. Bedbahtlar ise çok çetin bir hesapla karşılaşacaklardır. Kur'an-ı Kerim bu hususta da şöyle buyurur. E işte o vakit kitabı, amel defteri sağ eline verilmiş olan kimse der ki, gelin kitabımı okuyun. Çünkü ben hesabıma ulaşacağımı, hesaba çekileceğimi zannetmiştim. Artık o hoşnut bir hayatta yüksek bir cennettedir. El-Hakka Suresi on dokuz on iki kitabı sol eline verilmiş olan ise, der ki, eyvah keşke kitabım bana verilmeseydi, hesabının da ne olduğunu bilmeseydim. Tutun onu hemen bağlayın onu, sonra cehenneme atın onu. El-Hakka Suresi yirmi beş yirmi yirmi yedi otuz otuz bir ayet. İnsan, kendi amel defterinde hayatının bütün teferruatını görünce hayret edecek ve Kur'an'ın tabiriyle şöyle diyecek, ha eyvah bize. Bu deftere ne olmuş? Küçük büyük bırakmayıp hepsini toplamış. Royal Kehf Suresi kırk dokuz. Amel defteri insanın dünya hayatındaki kendi yaptıkları, ameller doğrultusunda doldurulduğuna, insan da iradeye sahip olduğuna göre, amel defterinin iyi veya kötü şeyleri ihtiva etmesinde insanın kendisi etkilidir. İman edecek salih amel işleyenlerin amelleri zayi olmaz. Biz onu yazmaktayız. Hı. El-Enbiya Suresi doksan dört. Bu hususta başkasını suçlamasına mahal yoktur. Arzu edilir ki o defter yüz artıcı sayfelerle dolu olsun, yüzümüzün akı olacak salih ameller, o defteri süsleyecek olanlardır. Bu da ancak Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılmak, bu dini yaşamak ve Allah Resulü'nün gösterdiği yoldan gitmekle elde edilir.